Önce de patlak mıydı burası?
2-3 gündür kaçırıyordu ya.
Su kaçırıyor muydu buradan?
Aynen 2-3 gündür. Dün de kaza oldu zaten. Yol buz tutmuş.
Hı hı.
Kayan araç kaza yaptı iki kişi burada.
Sular da kesik şu anda galiba.
Aynen sular da kesik galiba yani.
Su patlamış burada fark ettin mi?
Evet ettim.
Sular kesik sanırım.
Ben e, ben de sanırım da böyle ben görürüm.
Ki suları göründün karşıya nasıl geçeceksin?
Ben benim evim karşıda değil ama şey geçebilirim ben.
İnsanlar nasıl geçiyor karşıya peki?
Koşarak.